Biliyorum diye geldin.
Evet.
Ben bu işten anlarım dedin.
Tabii.
Acaba anlıyor musun?
Hayır. Ben ama buraya gelmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi gerçekten Murat'la da konuştum gelmeden önce, maaşlar düzgün yatıyor mu dedim. Yani benim...
Beyaz seni neden seçtim?
Beni neden seçsin?
Ben bir sebep bulamadım mı?
Bak şimdi Acun abine nasıl kapak yapacağım. Hazır mısın? Hazır mısınız? Kardeşim, Türkiye'nin en büyük televizyoncularından biri olan sen beni seçmişsin. Ben, ben babayla biraz konuşmak istiyorum. İsmi nedir acaba beyefendinin?
Akif.
Akif Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Kimle konuşuyorum?
Beyaz.
Ha, Beyaz Bey merhabalar, teşekkür ederim.
Ya muhteşem.
Akif abi, sohbete devam ettiğin için çok teşekkür ederim benimle.
Şimdi Beyazcığım, e, oğlanda kulak var, bende yok.
Yok yok, sizde de ama çok büyük bir ritim kabiliyeti, ritim gücü var. Ben onu gördüm gerçekten de. Ayrıca bundan sonra oğlunuz bana emanet. Onu da söyleyeyim yani şimdiden gözünüz gözünüz arkada kalmasın.
Bir hop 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 hop.
Hiç sorun yok.
Nereye vardın bu arada?
Teşekkürler. Ben babadan onayı aldım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kabulümüzdür.
Ya, ya, babacığım nasıl sorun yok ya?
Oğlum kim e, sana gelirse onu kabul edeceksin.
Aa, baba oğlu zannetti.
Sen, sen gitmeyeceksin. Murat Boz mu söyledi? Tamam. Şimdi e,
Babacığım benim aklımdan Murat Boz geçiyor ama ne diyorsun sen?
şimdi bak şöyle bir şey var. Tamam.
Babacığım öyle konuşmamıştık evde.
Ben ben ortaya söyleyeyim, ortaya söyleyeyim. Seçme konusunda bir e, misal vardır.
Evet.
Kedi yavrusu, köpek yavrusu almaya gittiği zaman derler ki sen duracaksın, bekleyeceksin, sana kim koşar gelirse onu seçeceksin.
Doğru, doğru.
Doğru, doğru laf.
Doğru.
Bu iş, bu iş böyle.
Doğru.
Biz
Böyle aldım, aldım, aldım ben götürüyorum.
Ben de, ben de, ben de sakin.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sakin ol.
Görüşürüz.
şimdi edep adap üzerinden yürümek lazım. Edep adap bunu gösteriyor.
Yalnız babanın laf çok ver.
Ay çok güzel, bayıldım ya ailene.
Peki sizin herhangi bir e, düşünceniz var mı? E, Daha doğrusu hard rockçı bir e, evlat sahibi olmak nasıl bir duygu? Evde neler kırıldı? E, tencereler kullanıldı mı? E, bu tip sorular var aklımızda.
Yani onun onun söylediği müzik çok farklı. Çok değişik bir renk. Ben ilahi dinliyorum. Semahi dinliyorum.
Mükemmel.
Semahi dinliyorum.
Evet.
Mükemmel.
Efendim Kazancı Bedih dinliyorum.
Oh
Tamam. O, şimdi peki merak ettiğim şu. Çocuk evde kendi müziğini de size dinletti mi?
Kendi müziğini dinletti mi size?
Evet dinletti. Yalnız parayla dinletiyor. Bedava söylemem diyor.
Peki bir yetenek olduğunun farkındasınız ama değil mi çocuğunuzda?
Ya yetenek ufaktan. Annesi anlasın yeteneğini.
Hadi anneye gelelim o zaman. Evet buyurun. İsim neydi?
Gülsen ben.
Gülser Hanım, sizden dinleyelim yeteneği.
Vallahi Bartu bebekliğinden beri tencerelerle, tavalarla oynayan bir çocuktu. <laughs> Öyle söyleyeyim, mutfaktan emekleyerek giden.